Dünyada aşırı kilolu insan sayısı bir milyar yedi yüz kırk yedi milyon dört yüz kırk dokuz bindir. Amerika Birleşik Devletleri'nde sadece bir günde kilo kaybetmek için harcanan para iki yüz bin dolar. Bu sonuçlara baktığımız zaman insanın Allah'ın emrettiği biçimde bir hayatı yaşamadığını kesin bize ispat ediyor. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bu konudaki ölçüsü ne? Tokken sofraya oturmayın, doymadan kalkın ve lokmalarınızı otuz üç kere çiğneyin. Bir insanın hayattaki yaşama ölçüsü bu olmalıdır. Yani ister akşam yemeği ister sabah mutlaka bu ölçüye uymakla kendimizi kontrol altına almalıyız. Bugün fazla kilo, obezite çağımızın en önemli hastalığıdır. Bundan kurtulmak neyle mümkündür? Bundan kurtulmak kalben Allah'a ulaşmayı dilemek ve Allah-u Teala'nın tayin ettiği mürşide tabi olmakla mümkündür. Mürşit her konuda bizim için örnektir. O örneğe uyduğumuz zaman sıhhatli, huzurlu, mutlu bu dünya hayatını peşinden de mutlaka ahiret saadetini kazanan birisi oluruz.